Selamun aleyküm kuzucuklar. Bugünkü toplama işlemi alıştırma ödevimiz biraz kolay. Çünkü bundan önce de size kesirle ilgili deftere yazma çalışması vermiştim. Onun için e, alıştırmamızın adı zincirleme toplama işlemi. Çok kolay. Şöyle yapıyoruz. En başa bu toplama işlemini yapıyoruz. En baştaki bu toplama işlemini yapıyoruz. Toplamı götürüp şuraya yazıyoruz. Buraya yazıyoruz toplamı. Sonra ikisini topluyoruz. Toplamı götürüp buraya yazıyoruz. İkisini topluyoruz. Toplamı götürüp buraya yazıyoruz. Ve en son doksan sekiz bulmamız gerekiyor. Eğer bu toplam doksan sekiz vermiyorsa geri dönüp nerede yanlış yaptığımıza bakıyoruz. He, bunu defterinize yapmanızı istiyorum. Defterinize yapmanızı istiyorum. Ee, ve güzel yazmanızı istiyorum. Şimdiden kolay gelsin. Teşekkürler. Sadece üç tane alıştırma. üç tane zincirleme alıştırma var. Tamam. Zincirleme toplama işlemi alıştırması. Hadi kolay gelsin şimdiden. Gözlerinizden öperim.